Herkes altını konuşuyor. Ama asıl soru şu: gümüş patlar mı? Ve daha da önemlisi, altın yerine gümüş mü alınmalı? Son yıllarda yatırımcıların büyük kısmı aynı yere bakıyor. Ama piyasalarda kazananlar herkesin baktığı yere değil, henüz fark edilmeyene bakanlar oluyor. Gümüş sadece bir değerli maden değil, aynı zamanda modern dünyanın vazgeçilmez hammaddesi. Güneş panelleri, elektrikli araçlar, bataryalar, elektronik sistemler. Teknoloji geliştikçe gümüşe olan ihtiyaç da katlanarak artıyor. Peki arz ne durumda? İşte kritik nokta tam burada. Gümüş üretimi talep kadar hızlı artmıyor. Bu da uzun vadede fiyat üzerinde ciddi bir baskı oluşturuyor. Bir diğer önemli avantaj ise erişilebilirlik. Altın artık birçok yatırımcı için yüksek maliyetli bir giriş kapısı. Gümüş ise daha küçük bütçelerle parça parça alınabilen bir yatırım aracı. Yani küçük yatırımcı için daha ulaşılabilir, daha esnek bir seçenek. Ama burada dürüst olalım. Gümüş sabırsız yatırımcıyı sevmez. Altına kıyasla daha oynaktır. Kısa vadede sert inişler ve çıkışlar gösterebilir. Bu yüzden gümüş, al-sat değil, beklemesini bilenlerin yatırım aracıdır. Bir de enflasyon gerçeği var. Para değer kaybettikçe somut varlıklar ön plana çıkar. Altın gibi gümüş de uzun vadede paranın erimesine karşı bir kalkan olabilir. Peki sonuç ne? Gümüş bir gecede zengin etmez. Ama doğru zamanda, doğru stratejiyle alındığında portföyü güçlendiren çok ciddi bir denge unsurudur. Altın mı, gümüş mü? Asıl doğru soru şu: portföyün ne kadar dengeli? Unutma, kazanan yatırımcı en çok konuşulanı alan değil, doğru varlığı doğru sabırla tutan yatırımcıdır.